Merhaba arkadaşlar, Mutfak Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü ve lezzetiyle muhteşem bir kurabiye yapacağız. İyi seyirler. Öncelikle yoğurma kabına 200 gram tereyağı, 1 adet yumurtanın sarısı, 1 su bardağı şekeri alalım. Bir kaşık yardımı ile güzelce karıştıralım. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağını ekleyip karıştırmaya devam edelim. 5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 tutam tuz ekleyerek hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurumuz hazır. Bir parçası yarısından biraz daha az olacak şekilde kurabiye hamurumuzu iki parçaya bölelim. Fazla olan hamurun üzerine streç film ile kapatalım, buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Diğer hamurumuzu da 2 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı süt ekleyip hamurumuzu güzelce yoğuralım.
Kakaolu hamurumuzu da buzdolabında yarım saat dinlendirelim. Hamurumuzu dolaptan çıkardıktan sonra 4 eşit parçaya bölelim. Böldüğümüz her parçayı elimizle yuvarlayarak rulo şeklini verelim. Aynı işlemi sade hamurumuz için de yapıyoruz. Streç filmin üzerine hamurumuzu alıyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Oklavayla açıyoruz. Daha sonra kakaolu hamurumuzu içine koyarak rulo şeklinde yuvarlıyoruz. Daha sonra streç filmi açıyoruz. Susamlarımızı serpip tekrardan yuvarlıyoruz.
Hamurumuzu susamladıktan sonra elimizle bastırarak yassı bir şekil veriyoruz. Daha sonra hamur kesme aparatı ile hamurumuzu üçgen şeklinde kesiyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize dizelim. 180 derecelik fırında 18-20 dakika pişirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yumuşacık kıyır kıyır oldu. Deneyeceklere afiyet olsun. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın.